Ormanın birinde bir tavşan yaşarmış. Bu tavşan sürekli kendini beğenmiş bir şekilde hoplaya zıplaya gezinir, ormandaki tüm diğer hayvanlardan daha hızlı olduğunu iddia edermiş. Bu ormanın en hızlı hayvanı benim. Var mı benimle yarışmak isteyen? Tavşan gerçekten de güçlü ayaklarıyla hızlı koşarmış. Diğer hayvanlarsa Tavşanın bu şekilde böbürlenmesinden hoşlanmazlarmış. Ama hiçbiri de yarışta onu geçemezmiş. Evet, yine ben kazandım işte. Niye? Çünkü ben en hızlıyım. Tavşanın her yerde ben çok hızlıyım, beni hiç kimse geçemez diye dolaşması diğer hayvanları iyice rahatsız eder olmuş. Tamam, gerçekten de hızlı olabilir ama sürekli bunu söyleyip bize hava atması hiç hoş değil. Biri çıkıp şu tavşana dersini verse de aklı başına gelse. Ormandaki hayvanlar arasındaki bu konuşmalar, kaplumbağanın kulağına gitmiş. Kaplumbağa oldukça yavaş yürür, tavşanın bir dakikada aldığı yolu bir günde ancak alırmış. Kaplumbağa tavşanla karşılaşmayı çok istiyormuş. Diğer hayvanların yanına gidip, tavşanla yarışmak istediğini söylemiş. Sen mi yarışacaksın? Bu ormanın en hızlı hayvanları bile tavşanı geçemedi. Sen nasıl geçebilirsin ki? Siz orasını bana bırakın. Kaplumbağa tavşanın yanına gitmiş. İyi günler tavşan kardeş. Ben de seni arıyordum. Tavşan merakla sormuş. Beni neden arıyorsun kaplumbağa kardeş? Duydum ki bu ormanın en hızlı hayvanı senmişsin. Daha doğrusu kendini öyle sanıyormuşsun. Seninle yarış yapmak istiyorum. Hangimiz daha hızlıyız anlayalım. Kaplumbağanın cümlesi biter bitmez, tavşan öyle bir kahkaha patlatmış ki, ormandaki tüm hayvanlar onun bu cümlesini duymuşlar. Benimle dalga geçiyorsun herhalde. Senin beni geçmen imkansız. Sen daha bir adım atmadan ben yarışı bitiririm. Yarış yapmadan bunu bilemeyiz değil mi? Peki o zaman hazır ol. Yarın sabah yarışacağız. Kaplumbağa tavşanın yanından ayrılırken tavşan hala gülmeye devam ediyormuş. <laughs> Ertesi sabah Tüm hayvanlar yarış alanına geldiklerinde başlangıç çizgisinde kaplumbağayı beklerken bulmuşlar. Kaplumbağa kendinden emin bir şekilde gülümsüyormuş. Söyler misin kaplumbağa tavşanı nasıl yenmeyi planlıyorsun? Eğer gerçekten söylediğiniz kadar kendini beğenmiş ve kibirli ise onu yenmek hiç de zor olmayacak. Göreceksiniz. Biraz sonra tavşan her zamanki kendini beğenmiş tavrıyla yarış alanına gelmiş. Elinde bir havuç tutuyormuş. Hadi bir an önce yarışalım da bitsin. Daha kahvaltımı bile yapmadım. Tavşan ve kaplumbağa son hazırlıklarını yaparak başlangıç noktasına gelmişler. Ormanın sonundaki bitiş çizgisine ilk ulaşan yarışı kazanır. Köstebeğin işaretiyle yarış başlamış. Tavşan bir anda ok gibi fırlamış. Kaplumbağa ise yavaş yavaş yürümeye başlamış. Oo, tavşan gözden kaybolmuş bile. Yarışmayı izleyen hayvanlar daha şimdiden kaplumbağanın yenileceğini düşünmüşler. Tavşan bir süre koştuktan sonra geriye dönüp bakmış ne gelen var ne giden. Kaplumbağa bu yarışı akşama bitirir ancak. En iyisi ben şurada havucumu yiyeyim. Tavşan havucunu yemiş bitirmiş. Yola bakmış. Çok uzaktan kaplumbağanın yavaşça geldiğini görmüş. Alaycı bir gülümsemeyle kalkmış ve yeniden koşmaya başlamış. Tavşan ormanın sonundaki bitiş çizgisine iyice yaklaşmış artık. Kahvaltıdan sonra bir uyku çöktü. Şu ağacın altında biraz kestireyim. Tavşan yarışı kazanacağından oldukça emin uykuya dalmış. Kaplumbağa ise kendinden emin adımlarla yavaş yavaş yürümeye devam ediyormuş. En sonunda tavşanın yattığı yere varmış. Bakmış tavşan horul horul uyuyor. Hiç temposunu bozmadan yoluna devam etmiş. Bir süre sonra tavşan uyanmış. Yola bakmış, kaplumbağayı göremeyince... Kaplumbağa hala görünür yok. Belki de yarışmaktan vazgeçti. He <laughs> artık yarışı bitireyim. Tavşan bitiş çizgisine doğru yavaş adımlarla koşarken bir de ne görsün? Kaplumbağa kendisini geçmiş, hatta yarışı bitirmek üzere. Son bir gayretle hızla koşarak Kaplumbağa'yı geçmeye çalışmış. Fakat kaplumbağa yarışı bitirmiş. Bitiş çizgisinde bekleyen birkaç hayvan çok sevinmişler. Kaplumbağa'yı havaya atıp tutuyorlar, onun birinciliğini kutluyorlarmış. Tavşansa bir kenarda tek başına üzgün üzgün duruyormuş. Yarışı kazanan kaplumbağa tavşanın yanına gelmiş. Tavşan kardeş, önemli olan yaptığın her işte kararlı olmaktır. Gereksiz ölmek ve kendini beğenmek sadece zayıflıktır. Ben seni daha hızlı olduğum için değil, daha akıllıca davrandığım ve yaptığım işi ciddiye aldığım için yendim. Haklısın. Bundan böyle en hızlı benim diye övünmeyeceğim. Ben artık yuvama döneyim. Uzun bir yol beni bekliyor. Kaplumbağa gülümseyerek yola koyulmuş. Tavşan nihayet dersini almış ve yaptığı hatayı anlamış. O günden sonra hiç kendini övmemiş ve hiç kimseyle yarışmamış. Ormanın birinde cılız korkak bir fare yaşarmış. Ormanda yaşayan tilkiden, kurttan, hatta kendisinden daha küçük hayvanlardan bile çok korkarmış. Hafif bir rüzgarda, bir ağacın dalı çatırdasa korkusundan kaçacak delik ararmış. Ormandaki diğer küçük hayvanlar onunla dalga geçermiş. <gülüyor> <gülüyor> Nasıl da korktu yine? Rüzgardan bile korkuyorsun. Korkak fare, fare korkak, korkak fare, korkak fare. Fare bir gün bütün cesaretini toplamış ve korkularından kurtulmak için ormanlar kralı aslanın yanına gitmiş. Aslan öğle yemeğini henüz bitirmiş. Mağarasının önünde uyuyormuş. Farenin arkadaşları merakla onun ne yapacağını bekliyormuş. Fare uyuyan aslanın kuyruğundan yukarı doğru tırmanmaya başlamış. Aslanın sırtına çıkmış. Kendinden emin bir şekilde gülümseyerek arkadaşlarına poz veriyormuş. Korkuyormuş ama korkusunu belli etmemeye çalışıyormuş. Tam bu sırada aslan uyanmış. Şöyle bir silkelenince fare aslanın sırtından düşüvermiş. Aslan ve fare göz göze gelmişler. Diğer hayvanlar telaşlanmış. Eyvah! Şimdi aslan fareyi hep diye yutacak. Bu ne cüret? Bu ne cesaret? Sırtımda ne işin var senin? <laughs> Ey ormanlar kınalı. Lütfen beni yemeyin. Ormanda yaşayan bütün hayvanların içinde en zavallısın ve en korkan benim. Hayatım korkularım yüzünden titremek ne geçiyor? Ağaçtan yaprak düşmesinden bile korkuyorum. Artık bu korkulardan kurtulmak istiyorum. Siz bu ormanın kralısınız. Sizin bir kükremenizle bütün hayvanlar dehşeten düşüyor. Siz beni korumanız altına alsanız nasıl olur acaba? Aslan farenin anlattıklarını sessizce dinlemiş. Fare merakla aslanın cevabını bekliyormuş. Aslan önce bir kahkaha atmış. <laughs> Niye sana yardım edeyim ki? Şimdi seni yememem için bana güzel bir neden söyle. Yapacağınız iyilik karşılıksız kalmayacak. Söz veriyorum. Belki bir gün ben de size bir iyilik yaparım. Fare sözünü bitirir bitirmez. Aslan kral öyle bir kükremiş ki... Senin gibi küçük bir farenin bana nasıl bir iyiliği dokunabilir ki? Fakat aslan karşısında titreyen minik fareye acımış ve onu yemekten vazgeçmiş. Neyse ki karnım tok. Hadi şimdi kaybol gözümün önünden. Fare koşarak oradan uzaklaşmış. Bu konuşmayı uzaktan izleyen farenin arkadaşları çok şaşırmışlar. Aradan bir zaman geçmiş. Aslanın karnı acıkmış ve ormanda dolaşmaya çıkmış. Fakat avcıların kurduğu tuzaklardan birini fark edememiş ve tuzağa yakalanmış. Büyük bir ağın içinde havada öylece asılı kalmış ağın içinden kurtulmaya çalışmış ama başaramamış. O ormanlar kralı aslanmış. Bağırıp yardım istese diğer hayvanların gözünde küçük düşecekmiş. Hem avcılar sesini duyup gelebilir ve onu daha çabuk yakalayabilirlermiş. Çaresiz beklemeye başlamış. Bu sırada ormanda yaşayan diğer hayvanlar aslanı fark etmişler. Fakat kimse cesaret edip aslana yaklaşamıyormuş. Oradan geçen minik fare aslanı görmüş ve ona yardım etmeye karar vermiş. Hemen aslanın yanına gitmiş, yere kadar sarkan kuyruğuna tırmanmış ve ağlara ulaşınca keskin dişleriyle ağın ipini kemirmeye başlamış. Bu sırada tavşan koşarak yanlarına gelmiş. Fare kardeş acele et, avcılar buraya doğru geliyor. Orada toplanmış olan diğer hayvanlar avcı kelimesini duyunca hemen kaçıp saklanmışlar. Ama fare inatla ve azimle ağı kemirmeye devam etmiş. Sonunda ağ yırtılmış ve aslan yere düşüp kurtulmuş. Hemen sırtıma atla. Kaçalım buradan. Fare aslanın sırtına atlamış ve oradan uzaklaşmışlar. Aslan nefes nefese mağarasının önüne gelmiş. Yere eğilmiş, fare de sırtından atlamış. Bana belki bir gün benim de size bir iyiliğim dokunur dediğinde seni küçümsemiştim. Senin işe yaramaz minik bir fare olduğunu düşünüyordum. Ama sen benim hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim. Rica ederim kralım. Artık benden korkmana gerek yok. Hatta hiçbir şeyden korkmana gerek yok çünkü sen çok cesur bir faresin. Ben ormanın kralı aslansam sen de bundan sonra bu ormanın cesur prensisin. Aslan ve fare. Kahkahalarla gülmeye başlamışlar. <laughs> Tüm bu olanları uzaktan izleyen diğer hayvanlar saklandıkları yerden çıkıp cesur fareyi alkışlamışlar. Aslan ve fare çok iyi dost olmuşlar ve ormanda barış içinde yaşamışlar.